Peki şimdi ne yapacaksın Gümüş? Mehmet'le konuşacak mısın?
Görmüyor musun olanları Bahar? Konuşacak ne var ki? O kararını vermiş bile. Gerçi ben de kararımı verdim. Konuşacak bir şey yok artık.
Gökhan giderken bana verdiğin akılları ne çabuk unuttun. Hani gurur yapılmazdı sevgide? Hani seviyorsam durdurmalıydım, engel olmalıydım? Şimdi aynı şeyleri sen yapıyorsun, farkında mısın? Bu evliliği bitirebilecek misin? Seni deliler gibi seven bu adamı bırakabilecek misin? Söylesene. Üstelik sen de bu kadar çok severken. İnadından vazgeçmeyecek kadar kararlısın anlaşılan.
Evet Bahar, kararlıyım.
Sen bilirsin.
Görüşürüz.
Aptal bunlar ya. Sonra çok ağlayacaklar ama.
Taner, ben de bunu sipariş veriyorum.
Arkadaşlar, ben de bunların notlarını alıyorum.
Merhaba.
Hoş geldiniz Gümüş.
Hoş geldiniz.
Toplantıyı geçti mi?
Beklenen ilgiyi gösterdi mi basın?
Bu heyecanınız beni ne kadar motive ediyor anlatamam.
İşimizi seviyoruz Gümüş Hanım. Yani sizin kadar olmasa da idare eder.
Bir saniye ya, konu dağılmasın. Nasıldı?
Gayet iyi geçti. Basının ilgisi beklediğimizden bile çoktu. Onlar da memnun kaldı sanırım. Hatta umduklarından daha fazla memnun kaldıklarını düşünüyorum.
Onlar hele bir de kreasyonu görsünler.
Hayatımızda yeni bir sayfa açıldı bugün. Ve biz el birliğiyle bu sayfaya büyük başarıları imza atacağız. Bu kreasyonla her şey değişecek.
Evet. Gerçekten bugünden sonra her şey değişecek.
Acele etsene kızım, bak ayakta bekliyorum. Bu kadar sürer mi el kadar çocuğu hazırlamak?
Niye ayakta bekliyorsunuz ki? Oturun siz. Pek rahatmış koltuklar. Öyle diyorlar.
Aman, rahatı batsın. Şunlara bak, ne kadar zevksizmiş. Hem bırak konuşmayı, dilin değil elin işlesin hadi.
Bu ne acele anlamadım ki. Ateş almaya geldiniz sanki. Hem keşke akşama kalsaydınız da Mehmet abim de görseydi kızını. Özlemiştir ne de olsa.
Kızım, nasıl lafı öyle? Mehmet istediği zaman kızını görebilir.
Yok Şeref teyze. Demem o değil. Yani siz şimdi gidince bu Dilruba yine ortalığı boş bulacak. Yani ona bu fırsatı verecek misiniz diye şey ettim.
Bana baksana sen. Bende hiç o göz var mı? Ne fırsatı? Dilruba Hanım henüz kiminle aşk ettiğinin farkında değil. Yakında görecek o.
He, şöyle Şeref Hanım. Başınıza saksı düştü sandım bir an.
Vallahi bundan sonra her şey değişecek kaptan. Kararlıyım. Eski halime geri döneceğim. Bak madem Gümüş yeni bir hayat kurmak istiyor kendine, ben de kuracağım.
Nasıl yani?
İlk önce eski okul arkadaşlarımla görüşeceğim. Düşündüm de onları çok ihmal ettim, yalan mı? Onlar hala görüşüyorlar biliyor musun? Fatih de bizim okuldaki dört göz Fatih.
Ha, <laughs> hatırladım. Ne yapıyormuş?
Hayatını yaşıyor. Yazları dağcılık kulübüyle belirledikleri bir zirveye tırmanıyorlar. Sonra Mısır'da dalmaya gidiyorlar. Her yeni yıla başka bir başkentte giriyormuş.
Vallahi süpermiş.
Bu hafta sonu bütün grubu topluyoruz. Tam eski günlerdeki gibi. Seni de sordu, istersen sen de gel.
Ben gelemem ki. Bir tek hafta sonum var zaten çocuklarla ilgilenmek için. Pınar da laf eder sonra.
Biz takılacağız. Bundan sonra böyle zaten. Nihan'ın yokluğundan sonra girdiğim bunalım. Daha kendimi bulamadan apar topar Gümüş'le evlenmem. Onunla yaşadığımız çalkantılar. Fark ettim de hem hayattan hem de kendimden çok uzaklaşmışım ben.
Doğru, haklısın kaptan. Yaşadıkların kolay değildi. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık bir kızın var. Mehmetcan var. Ve hala Gümüş'ü deliler gibi seviyorsun. Bu kadar kolay mı onları arkada bırakmak?
Ben kimseyi arkamda bırakmadım. Bunu Gümüş istedi. Ben de onun bu kararına saygı duyuyorum. Onun gibi ben de kendime yeni bir hayat kuruyorum Onur.
Yapma kaptan. Bu mu saygı duymak? Gümüş'ten habersiz basının önünde boşanacağınızı açıklamak mı? Hepimizi alt üst ettin resmen.
O nasıl herkesin içinde beni reddedip kararlarını açıklayıp rahat rahat bitti diyorsa, ben de öyle dedim.
Ne yapmaya çalışıyorsun Mehmet? Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun? Sanki ben senin gözündeki acıyı görmüyorum.
Yanılıyorsun. Ben gayet iyiyim. Ayrıca ilk ayrılan çift biz değiliz bu dünyada. Ben elimden geleni yaptım. Yalnız Gümüş istemiyorsa
Bu kadar çabuk mu pes edeceksin?
ben pes etmedim. Sadece boşuna uğraştığımın farkına vardım. Durumu kabul ettim, hayatımı yeniden düzenliyorum.
Sana inanmıyorum Mehmet.
Onur, şimdi müsaade edersen çalışmam lazım.
Tamam abicim, anlaşıldı. Sen bilirsin. Devam et bakalım bu yıkılmadım ayaktayım oyununa. Nereye kadar devam edeceksen.
Ay Orhan'ım. Ne dersin, çok mu yüklendik kredi kartına acaba?
Ya vallahi biraz fazla açıldık Rukiye'm ya. Görmedin mi fişi? Hiç bu kadar tutmazdı bizim aldıklarımız.
Ne yapayım Orhan? Evin ihtiyaçları hepsi de. Ev de ev derler, bilmez misin? Hem 40 yılda bir yaptık, fena mı oldu? Hem biliyor musun, Erdal'la Sacide'nin stresini anca atabildim üzerimden.
Ya Rukiye, ben daha babamlara da biraz para göndereceğim.
Aa, o niye?
Ya Gümüş'ün bir şeye ihtiyacı olur. Babamın yanına katıp gönderdik kızımızı. Bizimkilerin elinde avucunda yok Rukiye. Ben yük olmak istemem.
Doğru diyorsun. Kokusu burnuma geldi kızımın. Özledim vallahi.
Vallahi ben de Rukiye. Ya ben bu ay sonunda gidip alıp geleyim diyorum Rukiye.
İyi olur. Hem onlar da doymuştur artık torunlarına. Bıktırmayalım. Hadi hadi. Neyse daha fazla oyalanmayalım. Remzi şimdi bir ton söylenir.
Hı hı.